Bora Hoca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Bora Hoca. Permütasyona biraz değineceğiz. Permütasyonla alakalı temel sorular çözeceğiz. Fazla bizi zorlamayacak ama tabii ki permütasyon deyince hayal gücü kesinlikle kullanılacak. Permütasyon, kombinasyon, hayal gücü. Hayal gücümüzü kullanarak cevaplara gitmeye çalışacağız. Sorulara geçelim. Sorularımız güzel. Yani hemen hemen böyle farklı soru tipleri yapmaya çalıştım. Birinci soruda 5 farklı mektup 3 posta kutusuna kaç farklı şekilde atılır diyor. Ne dedik? Hayal gücü. 5 farklı mektup. Mektup 1, mektup 2, mektup 3, mektup 4, mektup 5. Ne diyor? 3 posta kutusuna. Tabi burada 3 farklı demesi de lazım. Gerçi 3 posta kutusu deyince zaten farklı olduğunu anlamamız lazım. 3 posta kutusuna. Posta 1, posta 2, posta 3. Kaç farklı şekilde atılır diyor. Herhangi bir şart falan bize söylememiş. O zaman şart söylemediyse ben bu 5 mektubu mesela şunu kaç farklı şey atabilirim? 1, 2, 3. Çarpı. Olay bitmedi. Olay bitmediyse çarpı. İkinci mektup 1, 2, 3. Çarpı. Olay bitmedi. 5'ini birden atarsam olay biter. Bunu da atarım. 3. Bunu da atarım. 3. Bunu da atarım. 3. Cevap 3 üzeri 5. 3 kere 29, 27, 81, 243 de şıklarda olabilir. Ama genellikle permütasyonlu soruların cevabında işlem pek yaptırmaz. Cevaplarda şıklarda 3 üzeri 5 olur. İkinci soru tipinde bir yerden bir yere gitme, bir ton yollar var. Direkt yollar var. A şehrinden C şehrine kaç farklı yoldan gidilir? Şimdi nereden başlayalım? İşim acele. Ya ben niye B şehrine uğrayayım ki? Bak burada adam transit yollar yapmış. İşte buradaki hani V vardı ya, şimdi VA'yı göreceğiz. Nasıl bir anlamı olduğunu. Ben bu 3 yolun birinden gidebilirim. Yani 3 farklı yol var. Şimdi 3 farklı yol var ya arkadaşlar. Gittik C'ye vardık. Olay bitti. Ama burada diğer yollar da var. Onları da ben kullanacağım. Veya artı.
Mantığı bu arkadaşlar. Şimdi bakın V'yi de göreceğiz. Şimdi A'dan başladım. Bu 3 yolu kullandım. Artık şunları ben kullanmayayım. A'dan B'ye kaç yol var? 3 yol var. C'ye ulaştım mı? Hayır. Çarpı. B'den C'ye de 2 yol var. 3 artı 6'dan 9 farklı şekilde gidebilirmişim. Şimdi mesela burada nasıl 6 farklı şey var? Bak buradan giderim böyle. Buradan giderim böyle. Buradan giderim böyle. Buradan giderim böyle. 4 etti. 5, 6. Olay bu. Bitmediyse şey, olay çarpı. Artık şurada bittiyse ben C'ye ulaştıysam artı. <clears throat> Üçüncü soru tipinde Oğuz'un 5 farklı gömleği, 4 farklı pantolonu, 7 farklı ayakkabısı vardır. Oğuz bir gömlek, bir pantolon ve bir ayakkabıyı kaç farklı şekilde giyebilir? Oğuz dışarı çıkacak, rafı açıyor. 5 farklı pantolon. Yok pardon, 5 farklı gömlek. 5 farklı gömlek, 4 farklı pantolon, 7 de ayakkabısı var. Şimdi bir kombin oluşturacak Oğuz. Ve bir gömlek, bir pantolon, bir ayakkabı kesinlikle olacak kombinde. Şimdi 5 gömleği yani nasıl giyebilir? 5'inden birine. Yani 5 ihtimal var orada. Çarpı. 4 pantolondan, bak olay bitmedi daha. Gömleği giydi. Daha pantolonu giymedi. Olay bitmedi, çarpı. 4 pantolondan da birini, yani 4'ünden birini seçebilir. Yani burada da 4 ihtimal var. Çarpı. 7 ayakkabıda da 7 ihtimal var. 4 kere 5 20, 2 kere 7 14. 140 farklı şekil kombin yapabiliyormuş Oğuz. Bu kadar elbiseyle. Dördüncü soru tipinde biraz uyanık olmamız lazım. Oğuz'un sorusuna benziyor ama Ertuğrul'un sorusu biraz daha farklı. Ertuğrul'un 3 farklı montu varmış. Bunları baş harf değil de kelimelerle yazacağım. 2 farklı ceketi varmış. 4 farklı pantolonu varmış. Pantolon. 3 farklı ayakkabı. 3 ayakkabı. 2 farklı da terliği varmış. Ertuğrul kaç farklı şekilde giyinebilir diyor. Yine aynı şekil aslında. <clears throat> Yani hiçbir şey eksik kalmayacak. Ama burada bir nüans var. Şimdi ben diyeceğim ki ha, tamam. 3 mont varsa 3 farklı, 2 ceket varsa 2 farklı ceket, 4 pantolon, 2 ayakkabı, 2 terlik dedik. Soru gitti. Neden gitti soru?
Montun üstüne ceketi nasıl giyecek Ertuğrul? Ya da ayakkabının üstüne terliği ya da terliğin üstüne ayakkabıyı nasıl giyecek? Giyemez ki. Burada benzer şeyleri birleştireceğiz. Yani Ertuğrul dışarı çıkarken ya mont giyecek ya ceket giyecek. 5. Pantolon. Pantolonun bir eş değeri olan eşofman altı ya da bir kapri falan dememiş. Normal 4 pantolon demiş. 3 ayakkabı 2 terlik. Bunlar da eş değerdir. İkisi de ayağa giyiliyor. 5. Bu şekil yapacağız. 5 çarpı 4 çarpı 5. 5 kere 5 25, 4 25 100. Eğer ki daha yanlış yapsaydık 2 kere 3 6, 4 kere 6 24, 2 çarpı 24 48, 2 48 96 buluyorduk cevabı. Pardon, burası da 3. Yanlış cevabı daha yüksek çıkması lazım. Ben ona şaşırdım. 2 kere 3 6, 4 kere 6 24. 3 24 kaç yapar arkadaşlar? 3 kere 72, 2 70, 144 ihtimal yapıyor. Tabii ki yanlış yapınca daha çok ihtimal çıkıyor. Biz burada ihtimalleri azalttık. Mecburen azalttık. Yani 3 ayakkabı 2 terlik üst üste giyemezsin onu. <clears throat> Beşinci soru tipi çok sevdiğim bir soru tipi. Her soru bankasında vardır. Yani sınavlarda da çıkabilir. Normal lise sınavlarında, öğretmeninizin yaptığı sınavlarda, AYT, TYT'de, yani daha eklemeli böyle şey de çıkabilir. Beşinci soru tipi çok güzel bir soru tipi. Çoktan seçmeli bir sınavda 20 soru varmış. Arkadaşlar 20 soru. Ufak ufak notları al sen soruyu okurken. Ard arda gelen soruların cevapları aynı şık değildir. Evet, sorunun kopma yeri burası. Cevapları aynı şık değildir. Yani birinci sorunun cevabı A ise ikinci soru A olamaz. İkinci sorunun cevabı C ise üçüncü soru C olamaz. Şöyle yapalım. Kaç varmış her soruda? 5 şık. A, B, C, D, E. Şöyle birkaçını göstereyim. Mantığını anlayacaksınız zaten. Böyle gidiyor. 20 tane soru var. <clears throat> Şimdi birinci soru A ise ikinci soru bu olamıyor. Ya bu ya bu ya bu. Hadi bu oldu diyelim. Bu sefer de üçüncü soru bu olamıyor. Ya bu ya bu ya bu ya bu. Şimdi bir şey dikkatimizi çekmesi lazım. Ben şimdi birinci sorudan cevap anahtarını oluşturmaya başladım bir öğretmen olarak. Birinci soruda kaç farklı seçeneği seçebilirim? Hiçbir kısıtlama var mı birinci seçenekte? Yok. 5 farklı seçeneği de seçebilirim. İkinci seçeneğe geldim. Bunu seçemiyorum. Ya bu ya bu ya bu ya bu. 4.
Üçüncü seçeneğe geldim. Bunu seçemiyorum. Ya bu ya bu ya bu ya bu. 4. Böyle gider arkadaşlar bu. İlk soru 5 tercih yapabilirim. Cevap anahtarı hazırlarken bir öğretmen olarak. Diğer 19 soruda 4 tane. 4 tane aynı sayı çarpılırsa ve 19 tane çarpılırsa 4 üzeri 19'dur. Hadi biraz üslü sayılara geri dönüş yapalım. Soruyu böyle bulduk, cevabı. Evet, cevap doğru. Ama şıklarda yok bu cevap. 5 çarpı 4 üzeri 19 şıklarda yok. Yanlış mı yaptık acaba? Olabilir, yanlış da yapmış olabiliriz. Ama şu cevaba biraz müdahale etme şeyimiz var yani, bir ufaktan böyle bir ben bir pıtırtı görüyorum orada. 4. 5'e bir şey yapamazsın. 5 öyle kalmış orada artık. Ama 4'ü ben 5 çarpı 2 üzeri 2 olarak yazamaz mıyım? O zaman 5 çarpı üssün üssü alınca üsler çarpılırdı. 2 üzeri 38 olarak cevap şıklarında bulurum ve işaretlerim. 6. soruyu yanlış yazmadım aslında. 6 ile 7'nin yeri karışmış. Önce 7. soruyu çözeceğiz. Daha sonra 6. soruyu çözeceğiz. 7. soruda Özkan kelimesindeki harflerle anlamlı ya da anlamsız kaç kelime kurulur demiş. Burada 5 harfli demesi lazımdı. Diğer 6. soruda da bakacağız ona. 5 harfli kaç kelime? Anlamlı ya da anlamsız diyorsa önce şuna bakın arkadaşlar kelime kurarken. Aynı harf var mı? Ö bir tane, Z bir tane, K, A, N. Yok. 5 harfli diyor. 5 tane ayracını yap. Buraya 5'inden kaçı gelebilir? Yani Ö, Z, K, A, N kelimesi harfleri kaç kelime kurulur? Kullanacağız bütün harfleri. Örneğin Ö'yü yazdım buraya. 5'inden biri. Ondan sonra 4, 3, 2, 1. Çünkü Ö gitti. Kaldı 4 harf. 4'ünden birini yazdım. Örneğin Z'yi yazdım. Z de gitti. K, A, N kaldı. Buraya N yazdım. 5, 4, 3, 2, 1. Bunları çarp. 5 faktöriyeldir. 5 faktöriyel kaçtı arkadaşlar? 4 kere 5, 22, 120. 120 tane kelime bulabiliyormuşuz. 6. soruya geri dönelim. Hemen 8'e döneceğiz ondan sonra. Biraz önce ne dedik? Kelime sorularında harf tekrarı var mı? Ona bak. M'den kaç tane var? M 2 tane. 2 tane M var. A'dan 1, 2. 2 tane daha var. T'den 2 tane. E'den yok. M'yi yazdık, A yazdık. T, I, K. Şimdi kelimesi anlamlı ya da anlamsız kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 harfli demesi lazımdı burada.
9 harfli kelime. Yoksa soru yanlış olur. Şimdi 9 ne? Biraz önce ne yaptık mesela burada? 5 harfliydi. 5 faktöriyel. Artık pratik olalım. 9 harfli ise 9 faktöriyel. Ancak burada bazı harfler aynı harfler. Örneğin şu AA yan yana gelse, yer değiştirse bir şey ifade etmeyecek. Buna da biz ne diyoruz? Tekrarlı permütasyon. Bir konu olarak da anlatılabilir. Güzel bir konudur. Tekrarlı permütasyonda tekrar edenleri bölü olarak alta yazıyorsun. 9 faktöriyel dedik. Eğer ki bu harflerin hepsi birbirinden farklı olsaydı 9 faktöriyeldi cevap. Ama aynı harfler olduğu için bölü diyorum. 2 faktöriyel. 2 faktöriyel. 2 faktöriyel. Bu şekil bırakın cevabı, kesinlikle cevap anahtarında bu şekildir zaten cevaplar. Çünkü 9 faktöriyeli çok 2 faktöriyeli ayıramazsın artık yani. Cevap bu şekildedir. 8. soruda 3, 4, 6 ve 7 rakamlarıyla rakamları farklı 3 basamaklı. 3 basamaklı diyor ya, bu 3 tane çizgini hemen çek. Kaç sayı vardır diyor. Rakamlarıyla rakamları farklı olacak. Bakın arkadaşlar. Rakamları farklı. Örneğin ben 7'yi tak tak bu üçüne de yazamam. 3, 4, 6, 7. 4 tane rakamım var. Buraya kaçını yazabilirim? 4'ünü de yazabilirim. Birini yazdım. Hangisini? 6'yı. 6'yı eledim. 3, 4, 7. 3'ünden birini yazdım. Örneğin 3'ü yazdım. 3'ü eledim. 4 ve 7. Birini yazdım. 2. 3 kere 4 12. 2 kere 12. 24 farklı sayı yazabilirmişim. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.